Herhangi bir alanda zirvede olan insanları düşünün. Sanatta, sporda, bilimde ya da başka bir alanda. Sizce bu insanların zirveye ulaşmasında hangisi daha etkilidir? Gen mi, emek mi? Çok sık sorulan sorular var. Kazanmak ve kaybetmek, bunlar biyolojik piyangolarla mı daha ilgilidir yoksa tutkulu bir çabayla mı? Yetenekli doğulur mu yoksa sonradan geliştirilebilir mi? Profesör Anders Ericsson, Florida Üniversitesi'nden bir profesör, şu sorunun cevabını merak ediyor. Herhangi bir alanda, bir iki alan istisna olabilir ama olağanüstü performansa ulaşan kişiler, dahi diye gördüğümüz kişiler veya işte müthiş başarılar yakalayan kişiler bu seviyeye ulaşana kadar ne kadar çalışmışlar? Yaklaşık olarak bu insanlar on bin saat boyunca çalışmışlar yirmi yaşına gelene kadar. Hatta buna örnekler veriyor Ericsson. Mesela Mozart, hepimiz Mozart'ı çocuk dahi olarak biliriz. Fakat Mozart altı yaşına gelene kadar üç bin beş yüz saat pratik yapmıştır. Babası müzik öğretmenidir ve onu çalıştırmıştır. O yüzden Ericsson diyor ki, herhangi bir alanda dahi, olağanüstü diye gördüğünüz insanların aslında geri planına baktığınızda çok çok yoğun bir çalışma süreci vardır. Peki o zaman şunu sorabilirsiniz, ben de on yıldır kendi işimdeyim, niye hala zirvede değilim? Ericsson diyor ki, belki bir şeyi yanlış yapıyorsun, ne şekilde çalıştığın önemli. Bilinçli pratik diye bir kavramdan söz ediyor. Bilinçli pratik çok etkili bir eğitim tekniği. Hepimiz de kendi alanımız her neyse bunu uygulayabilir ve inanılmaz bir ilerleme kaydedebiliriz. Bunun belli adımları var. Bir, bir hedef belirleme. İki, bu hedef doğrultusunda tercihen bir uzmanla birebir çalışma. Üç, sık sık tekrar etme. Dört, yoğun bir biçimde odaklanma. Beş, kapasiteni her seferinde birazcık daha zorlama. Altı, kendini samimi bir biçimde eleştirme, gerçekçi olma. Ve yedi, hataların için anında geri bildirim alma. dört K'nın kesişimini önemli buluyorum. Kalp, karakter, kabiliyet ve kariyer. Kalp şu, kalbin niçin çarpıyor? Sabah seni uyandıran ne? Eğer bunu bulabilmişsen çok şanslısın. Karakterinin güçlü yanları neler ve zayıf yanları neler? Kendini tanıyor musun bu anlamda? Kabiliyet, neye doğal olarak yatkınlığın var? Eğer buna göre bir kariyer tasarımı yaparsan, o zaman gerçekten hem anlamlı, hem tatmin edici, hem başarılı bir hayat seni bekliyor olabilir. Ve gördüğünüz gibi başarıya giden yol Tek değil. Kiminin tutkusu boyundan büyük, kiminin boyu tutkusundan büyük. Hepimizin farklı alanlarda avantajları var. O yüzden sormamız gereken soru şu: benim yolum hangisi? Ben bana verilenlerin üzerine ne ekleyebilirim? Nietzsche'nin bu sözünü çok seviyorum. Mükemmel olanın nasıl olduğunu sorgulamayız. Bir şeye tanrı vergisi demek, onunla yarışmaya gerek yok demektir diyor. Ve belki de böylesi işimize geliyor. Çünkü kim on bin saat boyunca oturup bilinçli pratik yapacak, çalışacak ki Netflix'te o kadar güzel diziler varken? Ama neye odaklanırsak onu büyütürüz. Günde üç saat boyunca sosyal medyada gezinebiliriz de o üç saati hayalimizi gerçekleştirmeye de odaklayabiliriz. Ve eğer ki bunu yaparsak kendimizin bile inanamayacağı bir değişim ortaya çıkabilir. Ve her şeyden önemlisi potansiyelimizde saklı olanı ortaya koyabiliriz. Potansiyelini gerçekleştirmeyen organizma zamanla hasta olur diyor William James. Her şeyden öte gösterdiğimiz bu çaba, bu sebat, bu disiplinli çalışma, o düşmeler, kalkmalar karakter inşa eder. Ve karakter çok önemli. Şu anda en çok ihtiyaç duyduğumuz şey karakterli zeka, karakterli yetenek değil mi? Bence öyle. Einstein'ın çok ünlü bir sözü var. Aslında herkes dahidir ama bir balığı ağaca tırmanma yeteneğine göre değerlendirirseniz bütün hayatını aptal olduğuna inanarak geçirir diyor. Ve evler yüzebildiğini bilmeyen balıklarla dolu. Okullar, sınıflar yüzebildiğini bilmeyen, kendini tembel sanan, aptal sanan, yeteneksiz sanan, bir işe yaramadığını düşünen çocuklarla dolu. Lütfen çocukların yapamadıkları şeyler üzerinden onları etiketleyip hayata küstürmek yerine yapabildikleri şeylere odaklanıp kendilerini gerçekleştirmelerine destek verelim. Çünkü her çocuk, her insan bunu hak eder. Teşekkür ederim.